Efendim bildiğiniz gibi bugün 24 Kasım. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutluyorum. Ve bugünkü konum da genç bir öğretmen.
Seviyorum. Öğretmeyi de sevdim.
Bu dönemde yaşamak zor.
Zor. Çok zor hem de. İleri de göremiyoruz. Girelim şimdi burada.
Tabii ki girelim biz. Burası Özgür Konukların Özgür Programı. Herkese merhabalar, herkese iyi haftalar. Sevgili Oksimoron TV'nin kıymetli takipçileri, kıymetli izleyicileri. Efendim bildiğiniz gibi bugün 24 Kasım. Bugün çok önemli bir gün, çok özel bir gün. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutluyorum. Ve bugünkü konum da genç bir öğretmen. Sevgili Candan KAYATAŞ, hoş geldin.
Hoş bulduk Özgür abi. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Özgür abi?
Önce ben sordum.
<laughs> Tamam, fark etmez abi. İkimiz de iyiysek sıkıntı yok.
Evet.
Sen nasılsın abi? İyi misin?
Teşekkür ederim. Bugün seni özellikle davet etmemdeki sebep genç bir öğretmensin.
Evet.
Atanamayan bir öğretmensin.
Evet abi.
Kendi toplumuna saygılı, efendim kendi kültürüne vakıf, toplumun yaralarını da takip eden duyarlı bir öğretmensin. O yüzden ben seni bugün buraya konuk almak istedim. Sen de beni kırmadın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Sen de beni çağırdığın için, bana değer verdiğin için çok teşekkür ederim.
Evet. Şimdi öncelikle ben Candan Kayataş'ı bir kendi ağzından bir dinlemek isterim. Kimdir? Nerelidir? Niye öğretmenliği tercih etti? Başka meslek mi yoktu?
Yoktu.
<laughs> Hadi bakalım biraz başlayalım.
Candan KAYATAŞ, aslen Sivaslıyım ama İstanbul doğumluyum. Doğma büyüme İstanbul Kadıköy'deyim.
Sivas?
İmranlı Karataş Köyü.
Hadi bakalım, süper.
Aynen. Neden öğretmenliği tercih ettim? Ben zaten matematiği çok seven bir insanım. Matematik öğretmeniyim bu arada. Puanım da zaten matematik bölümüne yettiği için orada eğitimimi aldım, formasyonumu aldım Kocaeli Üniversitesi'nden. Şu şekilde de hayatıma devam ediyorum. Özel bir kurumda matematik öğretmenliği yapıyorum.
Çok güzel. Yalnız matematiğe zaten puanım yetiyordu. <laughs> Özgüven o biçim hocamda. Çok güzel. Şöyle yapalım. Yani senin matematiğe gerçekten yeteneğin olduğu için mi matematik öğretmenliği tercih ettin, yoksa ya ben öğretmenlik yapmak istiyorum, matematikte de iyiyim mi?
Yok. Ben zaten bu matematik bölümünü kazanmak için sadece matematiğim vardı üniversite sınavında da. Yani fen bölümü, fen mezunuyum zaten ama sadece matematik yapabiliyordum ben.
Öyle mi?
Bu şekilde matematiğe zaten ilgim vardı. Birden 12. sınıfa kadar hep en yüksek notum matematikti. Seviyorum. Öğretmeyi de sevdim.
Bir de matematik çok zor.
Bu şekilde ilerliyorum yani.
Benim matematiğim çok iyi değildi mesela. Sosyal. Al.
Bizde de müzik yok abi. <laughs>
<laughs> Süpersin. Mükemmelsin.
Herkesin ilgi alanı farklı şeyler. Ben matematiğe ilgi duyuyorum, evet.
Evet. Şimdi öncelikle şöyle bir soru soracağım sana. Sence bugün öğretmenlerin içinde olduğu problemler neler?
Şimdi devir her zaman değişiyor. Bir kere sınav sistemi sürekli değişiyor.
Hı hı.
Buradan kaynaklı olarak öğretmenler de sürekli kendini yenilemek zorunda, yeni sınav sistemine adapte olmak zorundalar. Gelen yeni nesiller de çok değişiyor. Teknolojiye ayak uydurmak zorunda kalıyoruz. Ve şu an içinde bulunduğumuz sistemden dolayı herkes online eğitime döndü. Bu gibi sorunları var yani.
Evet, öğretmenlerle çok sohbetim de oldu. Sohbet ettiğim öğretmenler işte eğer bayansa bir anne gibi, bir abla gibi, erkekse bir baba abi gibi davrandıklarını söylüyorlardı. Öğrencinin derdini dert edindiklerini söylüyorlardı.
Evet.
Şu anda günümüzdeki öğretmenlerde aynı şey devam ediyor mu sence?
Devam ediyor tabii. Sorunları olanlarla ilgileniyorsunuz. Onların dertlerine yani çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyor tabii ki de.
Evet. Bir de şeyi de sormak istiyorum sana sevgili Candan. Birkaç öğretmen arkadaşım da ya ben aslında çocuklarla zaman geçirmekten çok mutluyum. Beni öğrenciler değil de veliler yoruyor. Böyle bir durum var mı gerçekten?
Var.
<laughs>
Çünkü öğrenci sıkıntısını söylemiyor. Akşam eve gidip velisine iletiyor.
Evet.
Bu sefer veli öğretmene dönüyor.
Hı hı.
Sürekli öğretmenlerle veliler diyalog içinde aslında öğrenciden çok. Okulda onlar sorunlarını söyleseler daha kolay çözülecek.
Şimdi şöyle mi oluyor?
Aslında öğretmen veli ilişkisi var daha çok artık.
Yani yani öğrenci anne babasından öğretmenine mi şikayet ediyor? Nasıl? Nasıl?
Evet. Şikayet edenler var. Şöyle yaptı, böyle yaptı, şöyle oluyor, böyle oluyor. Yani öğretmene söylemek yerine ilk önce veliye söylüyorlar. Veli çözüm bulmaya çalışıyor, öğrenci değil.
Anladım.
Artık veliler çözüm odaklı, öğrenciler çözüm odaklı değiller.
Vay be. Şimdi tabii ben de üniversitede öğretmenlik yapan birisi olarak
Seninkiler büyükler ama.
benimkiler büyük. Bizde tabii şey olmuyor. Bizde de velilerle muhataplık oluyor ama Özgür Hocam bir gün bekleriz. Bir ortam yapalım. Çalıp söyleyelim.
<laughs> Bizde işte o çalıp söyleme kısmı olmuyor maalesef. Velilerle diyaloğa giremiyorsunuz o kadar fazla.
Sağ olsunlar. Öyle değişik, enteresan iletişimimiz de oluyor. Tabii üniversitede artık özgür düşünce ortamı
Tabii canım. Herkes kendi fikrini kendi beyan edebiliyor. Üniversite.
edebiliyor. Edemeyenler de var tabii. İlk öğretmenliğe başladığında ne hissettin?
Güzel soru. Yani ben öğretmeyi sevdim. Hazreti Ali'nin de dediği gibi bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Bu benim hoşuma gitmişti zaten çok fazla. Şimdi ben çocuklara bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Zaten en sevdiğim öğrenci modeli de hani bir şey bilmeyen. Ona bir şeyi benim öğretmem beni daha çok gururlandırıyor. Sıfırdan başlamak gibi.
Baştan başlamak gibi.
Baştan başlamayı daha çok seviyorum ben öğrencilerimi.
Bir, kaç yıllık öğretmensin?
3 diyelim.
3 yıllık.
3 aynen.
Dediğin gibi daha çok genç. Özellikle genç yani dinamik ve matematik öğretmeni çok önemli.
Aynen.
Peki seni bu 3 yıllık öğretmenliğin içerisinde seni en duygulandıran şey neydi? Bunu niye soruyorum biliyor musun?
Baya.
Çünkü sen çok duyarlı bir öğretmensin. Ben bunu çok iyi biliyorum.
Evet.
Yani öğrencine sahip çıkan, onunla matematiği öğretmek için elinden geleni yapan fedakar da bir öğretmensin.
Yani duygulandıran şey olabilir. Hani aile içinde sorunları olup bunu yansıtmıyorlar. O çocuklara üzülürsünüz mesela. Belki kitap alacak parası bile yok. Ama gelip bunu sana anlatamıyor. Ya bu durumda insana üzer tabii. Hani söylese derdine derman olabilirsiniz ama söylemeyenler var. Mesela. Bunlar üzer yani beni. Ama öğretmenlikte daha şu an çok üzülecek bir şey görmedim. Yani yaşamadım aynen.
Yaşamadım diyorsun.
Yani
Peki Candan KAYATAŞ bu ülkede kendisini özgür hissedebiliyor mu?
kendini özgür hissedemiyor. Kısıtlı çünkü her şey. Yapabileceği şeyler.
Neden?
Yani istediğimiz gibi bir kere öğretmeniz, <laughs> çalışma saatlerimiz çok fazla. <laughs> İstediğimiz zaman gezip tozamıyoruz yani. Zaman kalmıyor öğretmenlikten.
Yani sosyal yaşam
Sosyallik evet kısıtlı. Hafta sonu da çalışma şartları var. Yani fazla zaman kalmıyor. Bir tek pazar günleri kalıyor. Ona hani bir özel ders falan alırsa o da bitiyor.
bu biraz özel sektörde öğretmenlik yapmanın sonucu mu?
Ama
Devlette de aynısı var mı?
özel sektörde yapmanın sonucu çünkü devlette çalışma saatleri belli. Ama özelde istedikleri gibi uzatabiliyorlar süreyi. Aralarında fark var.
Peki şöyle söyleyeyim. Bu ülkede senin gibi atanamayan kaç tane öğretmen var?
Çok vardır ya. Daha da geliyorlar yani.
Hı hı. Ve bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi ne sence?
Atanamamak mı?
Bu kadar öğretmenin olması aynı zamanda atanamamak. Yani okul hı hı, hı hı.
Bir bina yapıp üniversite yapıyorlar. Bölümleri koyuyorlar içine, öğretmenliği koyuyorlar. Ne kadar üniversite o kadar çok öğrenci. Eskiden üniversiteye girmek zordu ama şu anda her bina bir üniversite olmuş durumda. Girmeyeni dövüyorlar artık yani.
Parayı veren üniversite, evet.
Parayı veren düdüğü çalıyor. Aynen o şekilde.
Bu doğru mesela sen bu anlamda devlet okulundan mezunsun sonuçta.
Evet.
Gebze Teknik Üniversitesi. Yani bu kadar kolay mı bu işler? Öğretmen olmak kolay mı olmalı?
Kolay olmamalı bence.
Hı hı.
Ben bölüm öğrencisiyim. Oraya girişim kolaydı evet. Ama çıkışım zor oldu benim oradan.
Neden?
Çünkü çok ağır dersler var. Hani oraya girdik bir şekilde, formasyon da aldık. Şimdi öğretmenliğe başladık. Yani ben zor yollardan geldim öğretmenliğe. Bir öğretmen de hani bu kadar zorlukları çekmesi lazım yani sonuçta. Öğrencilere de biz bu yollardan geçtiğimizi anlatıp daha kolay bir şekilde öğretmemiz lazım yani.
Peki birilerine kolay, birilerine zor mu bu işler sence?
Girelim mi şimdi burada?
Tabii ki girelim biz. Burası Özgür Konukların Özgür Programı.
Yine Ankara'da bir dayınız varsa rahat oluyor bu işler.
Hı hı.
Ama bizim gibi bir dayınız yoksa Ankara'da maalesef atanamıyorsunuz.
Vay be. Bu kadar acı diyorsun.
Acı aynen.
Evet. Şimdi bugün özel sektörde çalışan senin gibi veya işte devlette çalışan, öğretmenlik yapan insanlar geçinebiliyor mu?
Evet. Oradan aldığınız tek maaşla tek yaşıyorsanız ya da eşiniz varsa bilmiyorum. Hani ikisi de aynı şekilde mesela öğretmense alacağı maksimum özelden alacağı fiyat asgari ücretin biraz üstü.
Hı hı.
İki kişi bu şartlarda çok zor geçinir.
Ya öğretmen bu kadar ayağa düştü mü ya? Yani öğretmenler bunu hak ediyor mu sence?
Bence hak etmiyorlar yani. Bence doktorlar Sağlığımızla ilgileniyorlar. Öğretmenler de yön veriyorlar yani bize sonuçta.
Hı hı.
Bunların daha çok değerli olması gerekir diye düşünürken şu şartlarda hiçbir değeri yok.
Peki bu dönemde öğretmenlik nasıl bir şey?
Yani maskeyle ders anlatmak, sesin gidiyor mu öğrenciye, gitmiyor mu, o yüz yüze görüyoruz biz şu anda okulda.
Şu an okullar açıldı.
Okullar açıldı aynen. Bir tek 6 ve 7'ler kaldı gelmeyen okullara.
Hı hı.
Hani zor oluyor maskeyle. Öğrenciler de zaten dinlemekte güçlük çekiyorlar. Maskeyle anlatmak gerçekten çok zor.
Bir de uzaktan eğitim var.
Uzaktan eğitim var. O daha da zor bir şey.
Ya samimi bir şey söyleyeceğim hocam.
Söyle.
Şimdi burada gerçekten her şeyi konuşuyoruz. Ya gerçekten uzaktan eğitimle bir öğrenci matematiği anlıyor mu?
Eğitim oluyor mu?
Samimi soruyorum ya. Yani bu birilerine laf göndermek değil ya.
Çok hani belki birebir olarak anlatsam hani 3-5 kere aynı şeyi tekrarlarım ama şimdi toplu bir ortamda olunca hani bir kere anlatıyorsunuz.
Samimi bir şey soruyorum ben. Hı.
Çünkü zaman da kısıtlı. 40 dakika orada da süre.
Hı hı.
Olmuyor. Olmayınca olmuyor yani. Zaten yüz yüzeyken matematik en zor derslerden bir tanesiydi.
Onu sordum evet. Ondan dolayı
Şimdi online'da hiç olmuyor.
olmuyor. Peki ne olacak?
Olmuyor.
Yani bunun çözümü ne? Şimdi bir şey anlatıyorsunuz Zoom'da. Bir konudan bahsediyorsunuz.
Evet.
Karşınızdaki öğrenci bunu anlamıyor. Anlamadığını biliyorsun.
Evet.
Orada zaten bir samimiyetsizlik var. Ve bu anlatamıyorsun.
Anlatamıyorsun.
Şimdi bu öğrenci sınav yaparken hangi kritere göre yapıyorsun?
Hmm.
O zaman bütün öğrenciler kaldı sınıfta.
Kaldı değil. Orada hani anlattığın sorulardan zaten soruyorsun sınavda da.
Hı hı. <laughs> Anlamadı sorulardan.
<laughs> Aynen anlamadığın sorulardan bir de sınav yapıyorsun.
<laughs> Anlamadı sorulardan.
Üstüne soru veriyorsun aynı soruyu.
Evet.
Gelip yine çözemiyorlar.
Hı hı.
Sıkıntı büyük yani.
Peki bizi nasıl bir gelecek bekliyor hocam? Ben karamsar olmak istiyorum.
Vallahi.
Bakın burada felaket tellalliği yapmak istemiyorum. Yapmayacağım da. Zaten yapmak ama bir gerçeği de konuşmak lazım arkadaşlar. Ortada olan bir gerçeği de insanlara anlatmak gerekiyor. Sonuçta biz bunları televizyonlarda göremiyoruz maalesef. Sürekli birileri bir şeylerin üstünü kapatıyor.
RTÜK.
Yani kapatmak yerine tam tersi aslında o gerçeklerle yüzleşsek, yüzleşebilsek aslında.
Çok iyi olacak da olmuyor işte. Mesela 8'den boş göndereceğiz biz liseye.
Evet.
Altyapı olmadan. Birçoğunu. Hadi hepsini değil de. Liseden sonra ne olacak? Bunları kim altını dolduracak?
Üniversiteyi nasıl kazanacaklar?
Üniversiteyi nasıl kazanacaklar? O sınavı nasıl yapacaklar?
Bu dönemde yaşamak zor.
Zor. Çok zor hem de. İleri de göremiyoruz.
Evet sevgili Oksimoron TV'nin kıymetli takipçileri, bugün genç ve dinamik bir öğretmeni konuk aldım. 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne özel. Ben de bugüne kadar beni yetiştiren bütün öğretmenlerimin ellerinden öpüyorum. Emeklerine sağlık. İnşallah daha uzun yıllar hep beraber güzel güzel Öğretmenler Günleri kutlarız. Efendim bugün özel bir programdı 24 Kasım'dan dolayı ama her cumartesi saat 12'de yine Oksimoron TV'de sizlerle beraber özgür konukları özgürce konuşacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar.